Evvela bu Aware Facebook'ta Em Gundine Sayfası için. İki çivi çakarım, arasından bakarım. Sizin gibi avareleri tenekeden yaparım. Çağır keke çağır!
La Meso, mani mani dedim, başımın etini yedin. Al sana bir mani, senin gibi enayi. Ez bim tu bûyî serê qapî, zo bû pîrkeçînî, zo bû motorcî, zo bû dostê şevê bû, teqe teqe demançe bû, reqe reqe tizbiya bû. Mi got çi bû çi nebû, wele birê bê şolî yedî alarî. Mi got kî bû kî nebû, çetê bi şoxla nerde, pifke bilûrî heta tendûrî lêke.
Hey! Şeşe beş duvara, yapmayın bana numara. Ceketimin kolu, vallahi arkadaşım oldu. Ne gel gel gel.
Sene 1930, o zaman siz çiftçi babanız yoktu. Hava serin, mevzi carın. Çıktım tek başıma İstanbul Galata Köprüsü'nden indim aşağı. Sardım belime kesk sor zer kuşağı. Çile çektim psikopatsın dediler. Sallama çektim soytarısın dediler. Özgürlük, barış, demokrasi istedim, sağcısın dediler. Hey Turan dedim, ne sağcıyam ne sağcı. Allah'ına kadar aporcuyam. Leke birim leke.
Başına patlıcan, kız seni kaçıracağım. Eğer vermezse roket atacağım. Leke!
Evet, karpuz kestim yılan çıktı, kan çıktı. Benim sevdiğim kız dağlarda gerilla çıktı. Le haberim le. Hey! Mandalina senin portakal. Gitme yarın bizde kal. Seni benden ayıran hem kör olsun hem topal. Çağır keke çağır.
Oradayım, buradayım, nerede desen oradayım. Yeni cezaevinden çıkmışım, daha beter buradayım. Dedim ya güzelim ben buyam, ben şuyam, öz be öz Diyarbakır Bağlar çocuğuyam. Eğer bir gün beni aramaya kalkarsan şu adrese gelirsin. Adana'da arpacı, Mersin'de tufacı, İstanbul'da askıcı, Diyarbakır'da yan kesici. Tentene velo dedim mi bilirler. Eğer bunu da bilemezsen Bağlar 5 Nisan Mahallesi, Esrarkeşler Caddesi. No 9 evde yok kız, ölümüne tilili son durak kara toprak leke.
Aware aware, burada biter aware. Leke. 50 50 sal, tiştê bî Xwedê bi serê biket.
25 25 50, ez lawikê Bismilî, ez hebek lêxim Meso tu bibî dijî.
Gemi gemi dolaşır, içi dolu çamaşır. İstanbul'un kızları hep kitabına yanaşır. Le haberim le.